Evet, şimdi paritelere geldik. Pariteler, parite nedir ve çeşitleri nelerdir? Onlara bir bakalım. İlk başta bilmemiz gereken şey döviz nedir? Yani e, döviz bürosuna gittiğimizde dövizin anlamı arkadaşlar ülke para birimlerine döviz ismi verilir. Yani euro da bir dövizdir, dolar da bir dövizdir, T L de bir dövizdir. Peki parite nedir? Parite de iki para biriminin birbiri arasındaki değiş tokuşuna, oynaklığına parite birimleri denir. Yani parite farkı denir. Şimdi şöyle düşünelim. Diyelim ki cebimizde euro demeyelim. Euro dolar var. Euro dolara baktığımızda her zaman için euro dolar trade edeceksek, alım veya satım yapacaksak ana para birimi mutlaka sol taraftaki para birimimiz olur arkadaşlar. İkinci karşıt para birimi de sağ taraftaki para birimi olur. Euro dolarda alım yaptığımız taraf yine euro tarafıdır. Eğer aldıysak euro almışızdır, sattıysak gene euro satmışızdır. Yani çok basit bir şekilde anlatmak da gerekirse euro dolar trade ettiğimizde her zaman bir euro sol taraftaki her zaman bir euro karşılığında diyelim ki bir nokta sıfır on iki veya on üç dolara tekabül eder. Burada da mesela diyelim ki şimdi paritelere geleceğiz. Euro dolarda diyelim ki pound e, dolarda bir pound nokta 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 tamamıyla sallıyorum. bir yirmi on iki dolar karşılığı eder. Yani bir G B P bir nokta yirmi on iki dolar. Yani bizim alım satım yaptığımız taraf mutlaka sol taraf. Eğer ki euro dolarda alım yapıyorsak euro alıyoruzdur. Satım yapıyorsak gene euro satıp dolar alıyoruzdur arkadaşlar. Bunu aklımızdan çıkarmayacağız. Yani sol taraftaki ana para birimi bütün işlemleri yaptığımız taraf, hep öyle düşüneceğiz. Sol taraftaki para birimi. Şimdi paritelerin isimlerine bakalım. İlk önce arkadaşlar bizim üç tane paritemiz var. Majör, minör ve egzotikler. Şimdi majör pariteler asıl paritelerdir. Bunlar yedi tane olur. İşte euro dolar, pound dolar, işte dolar yen, dolar İsviçre frankı, Avustralya doları, dolar, Yeni Zelanda doları ve Kanada doları diye yedi tane yediye böl-, e, ayrılırlar. Bunlar en çok işlem yapılan para birimleridir. Biz de zaten bu para birimleri arasında trade etmeye çalışacağız. Çünkü majörlerde işlem hacimleri çok çok fazla olur. Bizim istediğimiz gibi olur. İyi bir zaman aralıkları yakalarsak majör para birimlerinde çok güzel e, kazançlar elde edebiliriz. Onun için majör para birimlerinden benim kendim, ben öyle yapıyorum gene. Ben majör para birimlerinden dışarı çıkmıyorum. Minörler ise arkadaşlar dolar olmayan karşıtlar. Yani majörlerin dolar karşıtı olmadığı minörler. Yani euro pound, işte euro'nun euro ve diğerleri diye düşünelim. Mesela euro ve diğerleri, işte pound ve diğerleri, işte İsviçre frankı ve diğerleri dolar hariç.
Ve Avustralya doları ve Japon yeni gibi diğerleri. Yani bunların karşılığında, yani parite karşılığında hiçbir zaman majör, minörlerde, majör değil, minörlerde Amerikan doları yok. Genellikle şöyle derler, her şey dolara karşı endekslenir, dolara karşı trade edilir. Ben de buna katılıyorum. Onun için ben majör para birimlerini her zaman ilk başta tutuyorum. Minörlerde de ben işlem yapmıyorum ama siz tabii ki yapabilirsiniz. Bir diğer tarafı da egzotikler. Egzotiklerde işte dolar T L, dolar işte Afrika randı, dolar Singapur doları vesaire, dolar Meksika parası gibi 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 egzotikler var ki ben ilgilenmiyorum. Çünkü egzotiklerde daha az likidite olduğu için, daha az hacim olduğu için örneğin tabii ki şurada verebileceğimiz en üstte dolar T L çok çok fazla oynaklık olduğu için günde işte böyle <laughs> yüzde üçlere yüzde beşlere çıkıyoruz. Hatta daha da fazlaları çıktı. Onun için bizi çok fazla stop ettirebilir. Zararlı pozisyonlarımız çok çok fazla artabilir. Hani benim mum çubukları videomu seyrederseniz orada da zaten işte mum çubuklarını anlatıyorum. Bu kuyruklar, spike yani pin barlar, boğa ve ayı pin barları, alımlı pin barlar ve satımlı pin barlar. Oradaki o kuyruklar bize genellikle stop ettiren kuyruklardır. Onun için egzotikleri ben kendime önermiyorum ama siz tabii gene kullanabilirsiniz. Bir de egzotiklerin şöyle bir sorunu var. Spread aralıkları, yani bunları da işleyeceğiz. Komisyonlar, yani aracı kuruma verdiğimiz komisyonlar çok yüksek olacağı için aradaki spread yüksekse biz kar veya zarar yerimizi ve take profit, yani kar alım yerimizi ayarlamamız zor olur. Ve iyi paralar kazanamayız. Daha çok aracı kurumları çalışırız. Onun için majörlere göz önünde ayırmayalım. Şimdi bunu neden söylüyorum? Majörlerde işlem yapacağımız B I S, yani Bank of International Statements, State, Statements, Statements söyleyemedik galiba. Burada e, bankaların yıllara iki bin dört, iki bin yedi, iki bin on, iki bin on üç, iki bin on altı ve iki bin on dokuzda yüzde olarak işlemleri, yani exchange'e girdikleri, yani birbirine turnover dedikleri işte bir alış satışlarda en çok hangi para birimleri kullanıyor? Görüyorsunuz dolar zaten hepsinde yüzde seksen yedi, seksen yedi, en son iki bin dokuzda seksen sekiz. Bunu da e, B I S, yani Bank of International sitesinde siz de kendiniz bakabilirsiniz. Bu e, dataya oradan ulaştık. E, Euro da aynı şekilde ikinci sırada yüzde otuz civarlık bir payla trade edilen e, para birimleri. Daha sonra Japon yeni ve daha sonra da pound olarak onun da arkasından işte Avustralya doları geliyor. Ama bizim en önemli kısmımız şu dört tane e, parite birimi. Bu dört tane paritenin birbiri arasındaki işlemler bizim gözümüzün, kulağımızın en çok yoğun olduğu, haberlerin en çok, onlara da bakacağız. Haberleri en çok dinlediği, dinleyeceğimiz, bakacağımız bu dört tane parite olacak.